Sevgili öğrencilerim merhaba. Bir diğer konumuz da 8. sınıf iklim ve hava olayları. Peki bu videoda neler öğreneceğiz? İklimin tanımı, iklimi etkileyen etmenler, hava olayları, basınç, rüzgar, nem, havanın yeryüzünü şekillendirme etkisi, hava tahmini, hava olayları ve iklim karşılaştırması. Diğer bir konumuz da iklim. Bir bölgede uzun yıllar boyunca gözlemlenen hava olaylarının ortalama durumuna iklim diyoruz. İklim 30, 35, 40 senelik gözlemler sonucunda elde edilir. Türkiye'de 3 çeşit iklim tipi vardır. Karadeniz iklimi oldukça yağışlıdır. Akdeniz iklimi dediğimiz iklim ve karasal iklim dediğimiz iklim. Bu üç iklim tipi Türkiye'de bulunmaktadır diyeceğiz. İklimi neler etkiler? Kara, deniz etkileşimi. Karanın çok olduğuyla denizin çok olduğu yerlerin iklimi birbirinden farklıdır. Deniz, buz etkileşimi, deniz, hava etkileşimi, volkanik gazlar, insan faaliyetleri. Maalesef günümüzde insan faaliyetlerinden dolayı oldukça fazla iklim bozulmaktadır. Bunu büyüklerden çok duyarsınız. Eskiden kış böyle değildi. Eskiden bu dönemde yaz olurdu gibi ifadeleri çok duyarsınız. İşte bunların hepsi insan faaliyetleri sonucunda maalesef ve maalesef iklimimiz değişmekte. Güneşten gelen ışınlar, ki bunun en büyük sebebi dik gelme, eğik gelme durumu diye bahsetmiştik daha önceki videolarımızda. Atmosferden yansıyan ışınlar, bunlar iklimi etkileyen etmenler. Şimdi dikkat, bir şeyin sonuna loji, loji gibi bir son ek geliyorsa bu bir bilim dalıdır. Şimdi dikkatle dinle. İklimi meydana getiren etkilerini ve sonuçlarını araştıran bilim dalına klimatoloji ya da iklim bilimi diyoruz. Klimadan aklına gelsin. Klima nasıl sıcaklık ayarlıyorsa oradan hatırlayabilirsin. Dikkat! Bu bilim dalıyla uğraşan bilim insanına klimatolog yani iklim bilimci ismini veriyoruz. Burada da genelde log eki bilimle uğraşan bilim insanına verilen tabirdir. Bu da klimatolog ya da iklim bilimci diye söyleyebiliriz. Gelelim hava olaylarına. Peki hava olayları nedir? Dünyamızı saran hava tabakasına atmosfer diyoruz. Dünyamızın etrafında şu şekilde dünyayı saran bir hava tabakası var. Buraya atmosfer diyoruz. Atmosferde meydana gelen olaylara ise hava olayları diyoruz. Hava olaylarının olduğu yer atmosferdir, lütfen unutmayınız. Hava olayları insanın yaşamını etkiler. Neden?
Bir pilotsanız, bir kaptansanız, bir şoförseniz hava durumuna göre mutlaka bakarsın. Hatta hatta günlük, saatlik hava durumuna bakarsın. Ya da kışın giyindiğin kıyafetlerle yazın giyindiğin kıyafetler oldukça birbirinden farklıdır. Hava durumuna bakarsın. Mesela hava yağmurluysa o gün şemsiye alırsın. Hava soğuksa o gün kalın montunu giyinirsin. Hava eğer ılıksa o gün daha ince montunu giyinirsin. Çok sıcaksa o gün tişört giyinirsin. Bu gibi giyinmeyi bile etkileyen bir etmendir hava olayları. Hava durumunu etkileyen etmenler güneş ışınlarının dünyaya geliş açısı etkiler. Bir de hava küreyi oluşturan maddeler etkiler. Mesela hava kürede azot var, oksijen var, diğer gazlar var. Bütün bunlar hava durumunu etkiler. Hava olaylarını neler belirler? Sıcaklık, hava basıncı, nem miktarı, rüzgar, yağış, bunların hepsi hava olaylarını belirler. Bunları biliyorsun ama şöyle kısacık bir değineyim. Hava güneşliyse böyle bir ibare kullanılır. Bir güneş resmi olur. Havada bulut varsa bu şekilde bulutlu bir ifade kullanılır. Havada rüzgar varsa bu şekilde ifade, kar yağışı, gök gürültüsü, yağmurlu. Bir akşam haberlerden sonra hava durumunu dinlersen bu işaretleri rahatlıkla görebilirsin. Hava durumu için şunu söyleyeceğiz. Kısa vadede etkiler. Dolayısıyla hava durumuna günlük bakmanı tavsiye ederim. Hatta hatta bazen gün içerisinde saatlik bile hava durumu değişebilir. Gelelim basınca. Havadaki moleküllerin birbirleriyle ya da temas ettikleri yüzeye çarpması sonucu oluşan etkiye basınç denir. Torricelli dediğimiz bir bilim insanımız var. Torricelli yaptığı deneyle, ilerleyen konularda bunu göreceğiz zaten, atmosfer basıncını ölçüyor. Yalnız günümüzde barometre dediğimiz aletle atmosfer basıncını ölçebiliyoruz. Bir alçak basıncım var, bir yüksek basıncım var. Şimdi mantığım şu. Sıcaklığı artan havanın yoğunluğu azalır. Yoğunluğu azalan bir şey yükselir. Daha kısa tabirle söyleyeyim. Isınan hava yükselir. Dolayısıyla ısınan havanın yükselmesiyle alçak basınç alanı olur. Tekrar ediyorum. Isınan havanın yükselmesiyle alçak basınç alanı olur. Hava sıcaklığı artıyorsa alçak basınç alanı vardır. Geldim yüksek basınca. Sıcaklığın azaldığı havalar yoğunlaşır ve bu bölgelerde yoğunlaşan bu hava aşağı doğru çöker. Sıcaklık azaldığında, yani şöyle söyleyeyim, soğuyan hava aşağı doğru çöker.
Bu da yüksek basınç alanı oluşturur. Dolayısıyla hava sıcaklığının düştüğü yerlerde yüksek basınç bölgeleri oluşur diyeceğiz. Şöyle örnek vereyim. Alçak basınç alanında sıcak hava vardır. Isınan hava yükselir. Yüksek basınç alanında soğuk hava vardır. Soğuk hava aşağı doğru çöker. Ve rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğru devam eder diyeceğiz. Bunu şöyle örneklendiriyorum ben aklınızda kalması açısından. Şurada olduğunu düşün. Buradasın. Şimdi buradaki hava ısındığı için yükseldi. Dolayısıyla sana yapacak bir basınç yok. O yüzden alçak basınç. Burada olduğunu düşün. Buradaki hava alçaldı. Alçaldığı için burada senin üstüne uygulanan basınç fazla. Dolayısıyla yüksek basınç. Şu şekilde ısınan hava, sıcak hava yükseldi. Yükselince alçak basınç. Soğuk hava aşağı doğru indiği için yüksek basınç oldu diyeceğiz. Sıcak hava yükseldi. Alçak basınç. Burada soğuk hava aşağı doğru gitti. Yüksek basınç diyeceğiz. Gelelim rüzgarlara. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru olan gerçekleşen yatay yönlü hava hareketlerine rüzgar diyeceğiz. Yani şöyle, burası yüksek basınç, burası alçak basınç. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru oluşan hava olaylarına rüzgar ismini vereceğiz. Geldikleri yerdeki hava koşullarını gittikleri yere taşırlar. Yani yüksek basınçtakini alçak basınca taşırlar. Rüzgarların çok çeşidi var. Yel, meltem, fırtına, hortum, kasırga, bir sürü isim alabilirler. Rüzgarları biz 0 ile 12 arasında bir ölçeğe göre adlandırıyoruz. Bu çok detay ama aklının bir kenarında kalsın. Beaufort ölçeği dediğimiz bir ölçekle adlandırıyoruz. Şöyle en büyük olanı burada gözükmemiş ama 12-17 arasında kasırga dediğimiz oldukça güçlü rüzgarlara örnek verebiliriz. Şimdi şöyle bir örnek vereyim. Kış mevsiminde Sibirya Türkiye'ye göre soğuk bir alan. Dolayısıyla soğuk olduğu için Sibirya yüksek basınç alanı. Türkiye Sibirya'ya göre sıcak. Dolayısıyla Türkiye alçak basınç alanı. Sibirya'dan Türkiye'ye rüzgar geliyor. Yani yüksek basınç olan Sibirya'dan alçak basınç olan Türkiye'ye rüzgar geliyor. Ve gelen rüzgarlar havanın soğumasına neden oluyor. Şöyle derler, Sibirya'dan gelen soğuklardan dolayı kar yağışı bekleniyor. Neden? Hatırlarsan dedik ki rüzgar geldiği yerdeki havayı gittiği yere götürür. Sibirya'dan gelip Türkiye'ye geliyor. Dolayısıyla soğuk hava getiriyor diyeceğiz.
Havadaki neme bakalım. Nem dediğimiz şey su miktarıdır aslında. Solunum sonucu, terleme sonucu, buharlaşma sonucunda oluşan havadaki su buharının hepsine nem ismini veriyoruz. Hidrometre burada gördüğün nem ölçer kullanılıyor havadaki nemi ölçmek için. Havadaki nem miktarı tabii ki her yerde aynı değil. Sıcaklığa bağlı, yer şekillerine bağlı. Mesela sıcaklık arttıkça buharlaşma artıyor. Buharlaşma arttığı için havadaki nem miktarı artıyor. Mesela Akdeniz bölgesinde sıcaklık Ege'ye göre çok yüksektir. Dolayısıyla Akdeniz bölgesinde aşırı nem vardır. Hatta insanlar şunu söyler, sürekli terliyormuş hissi oluşuyor. Vücudum sürekli terli gibi duruyor. İşte bunun sebebi nemin fazla olmasıdır. Ege bölgesinde ise dağlar denize diktir. Dolayısıyla hava dağların arasından geçerek iç bölgelere kadar girer. Mesela yer şekillerine bağlı dedik ya, denizin etkisi iç bölgelere kadar geldiği için Ege'de nemi daha fazla alanda hissedersin diyeceğiz. Şimdi nemli hava gökyüzüne yakın yerde yoğunlaşırsa ne olur? Ya yağmur olur, ya kar olur, ya dolu olur. Şimdi su damlacıklarının bulutların taşıyamayacağı kadar ağırlaştığında yeryüzüne inmesine yağmur diyoruz. Buharlaşan suyun yoğunlaşmasına yağmur diyeceğiz. Soğuk havayla karşılaşan su buharının buz kristallerine dönmesine kar diyeceğiz. Bulut içindeki su damlacıklarının soğuk havaların etkisiyle donup buz topları şeklinde yeryüzüne yağmasına dolu diyeceğiz. Dolu biraz daha tehlikelidir diğerlerine göre. Daha büyük tanecikler olduğu için zarar etkisi fazla olabilir diyeceğiz. Eğer nemli hava yeryüzüne yakın yerde yoğunlaşırsa, bazen sabah kalkarsın, arabanın camlarında, çiçeklerin üstünde şu şekilde damlacıklar olduğunu görürsün. Bu şudur, gece hava serindir, havadaki su buharı yoğunlaşıp su haline gelir. Bu su damlacıkları da bitkilerin üstünde, işte arabaların üstünde, evlerin duvarlarının üstünde, bahçe duvarlarının üstünde bu şekilde damlacık şeklinde olur. Buna biz çiğ diyoruz. Gece hava sıcaklığı aniden çok düşerse, yani eksi derecelere kadar düşerse havadaki su buharı hiç sıvı hale geçmeden direkt katı hale, buz haline geçer. İşte bu şekilde bitkilerin üstünde, araba camlarının üstünde görürsün. Buna da kırağı diyoruz. Bunun ayrımını en çok araba camlarından yapabilirsin. Sabahları kalktığında araba camları sanki buharlaşmış gibidir. Bazen cama dokunursun, su damlacıkları oluşur. İşte o çiğdir. Bazen cama dokunursun, buz parçacıklarının oluştuğunu görürsün. İşte o kırağıdır diyeceğiz.
Sis ise yeryüzünün hemen üstündeki su buharının yoğunlaşıp yüzey bulutlarına dönüşmesine sis denir. Sisin miktarına göre görüş mesafesi kısalabilir. Bazen çok çok az olabilir. Sis de gene hava olaylarından biridir. Şimdi hava olaylarından bahsettik. Peki bunlar yeryüzünü nasıl etkiler? Rüzgar, yağış, sıcaklık yeryüzünün oluşmasında etkilidir. Rüzgar, yağış sayesinde bitki örtüsü değişik olabilir. Mesela Karadeniz'de çok fazla yağış olduğu için çok gür ormanlar vardır. Ama karasal iklimin bulunduğu İç Anadolu, Doğu Anadolu bölgesinde bitki örtüsü daha farklıdır. Daha çok ot, çayır gibi bitkiler vardır. Ayrıca yağışlar çatlaklara dolar. Taşların içinde taşların çatlayıp kırılmasına, kum haline dönmesine sağlayabilir. Gece gündüz arasındaki sıcaklık farkları da gene taşların genleşip büzülmesini sağlayaraktan taşların kırılmasını sağlar. Mesela çöllerin oluşumuna bakacak olursak, çöller gündüzleri aşırı sıcak, geceleri ise aşırı soğuktur. Dolayısıyla çöllerdeki bu genleşme büzülme olayından dolayı hiç büyük taş parçalarına rastlayamazsınız. Hep kum şeklindedir diyeceğiz. Hava tahmini belirli bir bölgedeki belirli zaman diliminde görülecek hava olaylarının gözlem ve analizini öngörülmesine hava tahmini denir. Hava tahminini yapan, inceleyen bilim dalı, bakın gene meteoroloji. Bu bilim dalıyla uğraşan insan meteorolog diyeceğiz. Bakın gene loji ve log. Meteoroloji bilim dalı, meteorolog bilim insanı diyeceğiz. Evet, şimdi çok önemli bir noktaya geldik. Burası çok önemli. Sorularda da oldukça fazla çıkıyor. Lütfen buraya dikkat edelim. Hava olayı ve iklimi karşılaştıracağız. Şimdi hava olayları dar bölgelerde gerçekleşir. Yani bir ilçenin olabilir, bir ilin olabilir. Ancak iklim geniş bölgelerde geçerlidir. Bölgesel olarak bakılır. Hava olayları kısa sürelidir. Saatlik, günlük, haftalık, hatta haftalık hava olayları bazen tutmayabilir bile. Yani pazartesi günü bakarsın, çarşamba gününü güneşli gösterir ama çarşamba günü bir bakarsın sağanak yağışla karşılaşırsın. Hava olayları anlık değişebilir. Ancak iklim uzun süreli geçerlidir. Yani büyük değişimler olmadığı sürece çok uzun süreler geçerli olabilir. Hava olayları günün farklı saatlerinde yapılan gözlemlerle belirlenir. İklim ise 30-35 yıllık hava durumuna ait ortalama verileri kullanırız.
Hava olaylarını inceleyen bilim dalına meteoroloji denir. İklimi inceleyen bilim dalına klimatoloji denir. Meteoroloji ile uğraşan bilim insanına meteorolog, klimatoloji ile uğraşan bilim insanına klimatolog denir. Hava olayları tahmindir, anlık tahminlerdir. İklim ise kesin bilgilerdir. Eğer ifadeler güneşli, parçalı bulutlu, bulutlu, rüzgarlı, sağanak yağışlı gibi ifadeler varsa bu hava olaylarıdır. Ama kurak, soğuk, yağışlı, kar yağışlı, yağmurlu, sağanak yağmurlu, yoğun yağmurlu gibi ifadeler varsa bunlar genelde iklimde kullanılan ifadelerdir. Bu ikisinin karşılaştırması çok istenir. Lütfen şu loji ve log eklerine dikkat edin. Eğer log varsa bu bilim insanıdır. Loji varsa eğer bu bilim dalıdır. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp diğer videolardan da haberdar olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.